Kendi çıkarlarını, ülkenin çıkarlarını çok daha üzerinde gören bu e, vahşi partizanca davranış hiçbir zaman, açık ve net söyleyeyim, e, başarıya ulaşamayacaktır. Yani bu konuda çok e, e, yeni bir e, yeni bir e, başarıya ulaşamayacaktır derken hani kararlı bir güvenle bunu söylüyorum. Yani burada e, kime güveniyorsunuz? Vallahi kendime güveniyorum. <laughs> Zaten her birey kendine e, güven duyduğu takdirde hiç kimse e, öylesi bir e, bütüncül gücün karşısında e, duramaz diye e, düşünüyorum.